Merhaba, elimizde üç dört beş yayınlarından bir üslü sayılar sorusu var. iki üzeri m'nin e olduğunu, beş üzeri m'nin f olduğunu söylemiş. yüz üzeri m'nin e ve f cinsinden eşitini soruyor. Şimdi öncelikle yapmam gereken şey şu: yüz üzeri m ifadesini düzeltmek. Nasıl düzeltebilirim? Şöyle, yüz üzeri m eşittir nedir? onun karesinin m'inci kuvvetidir. Üssün üssü yer değiştirebiliyor. O yüzden ne yapıyorum? Hemen yerlerini değiştiriyorum. on üzeri m'nin karesi olmuş oluyor. Tamam. Buraya kadar getirebiliyorum. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Diğer verilen bilgileri kullanmam gerekiyor. Onu da şöyle kullanabilirim. iki üzeri m çarpı beş üzeri m nedir? E çarpı f'dir değil mi? Şimdi üstler aynıysa tabanlar çarpılır. O yüzden ne yapıyorum? Tabanları çarpıyorum. on üzeri m eşittir E çarpı F. Şimdi on üzeri m ifadesini yakaladım. yüz üzeri m'nin ne olduğunu biliyorum. on üzeri m'nin karesi olduğunu biliyorum. O yüzden her tarafın karesini alırsam on üzeri m'nin karesi eşittir E çarpı f'nin karesi olarak bulmuş oluyorum. Yani benim aradığım ifade E çarpı f'nin karesi olmuş oluyor. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.